Evet Mehmet abi, klasiği aşmadan
Müziği bilmeden, örneğin notayı bilmeden, adam sazı alıp da direkt ona müzik yapması başka, müziğin notasını şan dersini almadan, şan dersi önemlidir örneğin. Bu adam kalkıyor müzikten ne bilgisi olabilir bunun? Klasikle resmin şan dersidir yani aslında.
ilgi çekmiyor.
Şan olmadan kalkıp da şey olmaz ki. Yani soyutlayamazsın.
Sor.
Soyutlaman için onu bütün şeyini bilmen gerekiyor.
Yani klasikte ispatlamalı herkes kendini diyorsun.
Tarzlarını bilmen lazım. Resmi tanıman lazım. Örneğin bugün Mozart'ı adam dinler ama Mozart'ın ne tuşa bastığını, ne anlat, Morse alfabesi gibi ne anlatmak istediğini anlar mı? Ama bugün Mozart'ı değil, Beethoven'ın 13. senfonisinde Hitler, Mussolini konsere gidiyor, bestesinde ne anlatıyor biliyor musun? Faşizmin lanet olduğunu anlattığı halde bugün Hitler'le Mussolini ayağa kalkıyor, şeyi alkışlıyor. Bestekarı alkışlıyor. Bunu ilk yapan da bestesini yapan değil, şeyini yazan, müziğini yapan da Beethoven'dur. Peki Beethoven bunu yazdıysa bu adam bir dahi değil midir? Yani neden biliyor musun? Eğer Hitler'e faşizanlık zulümdür deyip de yapsa Hitler adamı ne yapar? Çarmıha getirir. Ama ne yapıyor? Ayağa kalkıyor, alkışlıyor. Sanat budur işte. İnsanlara sanatla anlatmak ayrı bir şeydir. Yoksa dayakla anlatmak ayrı bir şey. Onun için sanatın özelliği vardır. Bir tane anekdot daha. Bugün Almanlar Fransa'yı işgal ettiği zaman kalkıyor Maginot hattını 24 saatte Fransa'yı alıyorlar. Fakat sınırda Rodin'in yaşadığı kasaba var. Rodin kim? Rodin bizim tımarhanede düşüren adam heykeli aslında kopyasıdır o, orijinali Louvre'dadır. Bunu yapan insandır. Bu heykelleri yapan Rodin'i bilen bilir. O dönemde Rodin geçerken Nazi subayı diyor ki sakın burayı rahatsız etmeyin, böyle dolanın diyor. Neden komutanım diyorlar. Diyor ki orada Rodin yaşıyor, rahatsız etmeyin diyorlar. Yani sanat bu kadar yani değer veren bir Avrupa kültürü var. Bizdeki sanat bakış açısı bugün moda neyse ona sanat diyorlar.
Yani daha dünya kadar var da <laughs> anekdot.
Şöyle bir res çek bakalım ya. Klasikte kendini ispatlamayıp da bu işlere kalkışan, modern resim yapıyorum ayağına. Ünlü olanlara bir res çek ya.
Adam temel yapmadan, temelini atmadan yukarıdan şey yapsan ne olur? Rüzgar geldi mi, üfledi mi yıkılır gider yani. Onun gibi bir şey.
Gelsin bunu yapsınlar dedi.
Temel olacak ki bir bina sağlam olsun. Temel olmadan bina olur.
Bunları yapabilirler mi? Bunları yapabilirler mi?
Bunları yapsınlar.
Böyle özgün tarz yakalayabilirler mi?
Gelsin ben onlara hayatımı vakfedeyim. Ölene kadar resim yapayım. Para veremem ama ben de bunu vaat ediyorum. Yapsınlar, neyi yapsınlar? Tekniğiyle aynı şekilde o tekniği. Çünkü bunlar yoğunlaşmayla olur. Bunlar akademide öğrenmen olur. Ama akademisyenleri yok saymıyorum. Ama hangi akademisyenler? Bir çığır açmış, ekol yaratmış. Bugün kalkıp da Hollanda ekolü var, İtalyan ekolü var. Ne bileyim Avrupa'da bütün ülkelerin Alman ekolü var, Rus ekolü var. Kalkıp da bugün kalkıp da Osmanlı ekolü var dediğin zaman mimaride var. Ama sanatta yok ekol. Ekol olmadan şey olmaz, tarz olmaz. Bizde tarzı adam kalkıyor, ağaç yapıyor, ağaç ressamı, o onu benim tarzım diyor. Tarz öyle olmaz ki. Tarz yoğunlaşmayla olur. Bunu bir örneğini vereyim. Ben bir tane yazar okuyayım. Ama bildiğim yazarları, tanıdığım yazarları okuyayım. Ben derim ki bu Engin Ardıç'ın yazısı. İsmini yazmasın. Hangi yazıyı olursa olsun Engin Ardıç. Rauf Tamer'in derim. Ne bileyim, Ahmet Hakan'ın derim. Misal. Ben buna tanım. Ne derim biliyor musun? Yoğunlaşmayla adam tarz oluşturuyor. Yazdığı yazı bakıyorsun aynı şey, ağızdan çıkmış. Aynı kalem. Resim de böyle olması lazım. Bu da yoğunlaşma olur. Bunu kalkıp da adam kalkıyor, bu bir modadır diye. Ben evet kuş ressamıyım. Ben efendim deniz ressamıyım. Ya zaten onlar vardı. Ama adam denizi yalayıp yutmuş. Ayvalık'ın dünyada niye? Bugün sürrealistler, Salvador Dali sürrealistler ekol yapmış adam. Ama ondan evvel, daha evvel
Klasik.
ismini hatırlayamayacağım bir ressam vardı. O ilk sürrealisti yapmış adam. Ama şimdi Salvador Dali tabii ki almış geliştirmiş ama altyapısı var adamın. O tabii ki Dali oluyor. Picasso'nun klasikten gelmiş 1900 ile 1904 14 arası açlıktan ölmek üzereyken klasiği yalayıp yutmuş. Ondan sonra kalkıyor birisi buna manipülasyon yapıyor, ellerinden tutuyor bir şeyci, ne derler o
Galeri.
Koleksiyon.
Kreatörler, bir bayanlar şey.
Hı.
Ondan sonra tabii araştırmalarla füvizme geçiyor. Füvizm masklardan alınma, Afrika masklarından alınmadır. Onlar şu alıntıdır. Öyle olduğu halde sergisinde, ilk sergisinde alıyor, Picasso oluyor. Füvizmin babası olarak geçiyor. Füvizmin de evveliyatı var aslında.
Tabii.
Ama bu çağa onu şuna benzer. Şöyle bir şey örnek vereyim. İbrahim Tatlıses bugün Urfa'dan gelse, sazını alıp gelse, sesi de ilk geldiği gibi olsa, bugün İbrahim Tatlıses imparator olabilir mi? Bugün günümüzde.
Şimdi kısaca Mehmet Usta diyorsun ki modern resim yapanlar klasik yapamazlar.
Mümkün yok.
Yani ressam değillerdir.
Yapan ressamlar var ama şöyle, harmanlaması lazım. Bugün deforma yapmak demek, klasik, modern resim demek, deforma demek yani.
Klasiği bilmeyen
Klasikte bir kendini ispatlayacak diyor. Yani bir tablo da olsa, iki tablo da olsa, değil mi?
Yani onu aşacak, ondan sonra onu deforma yapacak.
Bir de
Soyutun zaten manası budur. Soyutluyorsun. Modern de modern düşüncelerin olacak. Kalkıp da ne bileyim şöyle bir örnek vereyim. Horozu boyamışlar. İki horozu, Hint horozu. Boyayı bol bol koyuyorlar. İkisini atıyorlar bir tane tuvalin üzerine ve kafes gibi bir yerde. İki horoz kapışıyor. Horozları aşağı yukarı bilmem ne derken alıyor bunu duvara asıyor. Buna modern resim diyorlar. Böyle modernlik olur mu? Bu ne demek? Ya o ne diyor biliyor musun? Bu bir düşüncedir diyor. Düşünceyi ben buldum diyor mesela. Tamam da bunun alfabesini bilmeden ne bileyim resimde o kadar çok kural var ki.
notasını bilmeden, değil mi?
Ne derler sen? Örnek verdim. Müzikte bugün do, re, mi, fa, sol renk geçişleri vardır. Mona Lisa niye Mona Lisa üstündür? Ben Mona Lisa'yı alırım. O daha güzelini yapayım, kabul edeyim. Ama onda o kadar özellik şu var. Herkes diyor ki Mona Lisa'da ne görüyorsun? Önüne gelen öğrenmiş, bakışlarını görüyorum. Yok öyle bir şey. Renk perspektifi var. Adam hava homojenliği var. O derinliği arkasındaki manzarayla Mona Lisa'nın bir burnundan bir yanağına geçişteki skalanın geçişi bu kesinlikle bir bilgelik şeyidir yani. Klasiği çok iyi etüt etmeyi için o vardır. O derinliği veren.
ustalıktı.
Ezbere bir laf yoktur ona. Yani renk yoktur. Her şey bilinçli yapılmıştır. Arkadaki ne kadar geçmiş biliyor musun? Do, re, mi, fa yumuşak olarak da geçmiş. Ta en bir bakıyorsun ki arkada 10 kilometre uzaklık var. 10 kilometreyi müzikle, notayla geçmiş renklerle. Renkler de bir notadır.
Ama ne yapıyor? Bunu bilmezsen, bu en arkadaki rengi do, mo, o, fo, bütün notayı karıştırırsın. O zaman onu anlayan adam alır. Sen istediğin kadar insanlar güzel desin. İki tane kuratör gelsin. O harika! İşte renk cümbüşü var bunda. Bilmem ne dediğin zaman insan ona kulak kabartır. Kendi bilgisi yok. Aynı şey gibi. Piyanoyu bilmediği gibi. Bugün piyanoyu, bugün kalkıp da Türkiye'de kalkıp da müziği dinliyorum deyip gidenler, konserlere gidenler acaba piyanoyu, tuşlarını ve nasıl bastığını, nasıl böyle şey yaptığını mümkünü yok bilmemez.
Mekaniğini bilmiyor diyorsunuz.
Çünkü
Herkes araba kullanmayı biliyor ama piyanonun nasıl çalıştığını bilmiyor. Ayaktan basmayı falan.
benim bir arkadaşım müzisyen vardı, tanıyorum. Yalnız ut çalardı. Ben buna Münir Beşir'in, pardon ut değil, gitar çalıyordu. Aynı zamanda org çalıyor. Bu arkadaş bir gün ben ona şey dedim, Münir Beşir'in bir tane org, ut ustası, ut virtüozu. Münir Beşir. Dünyaca ünlü. Bu adam sözsüz olaraktan müzik tellerinden konuşturuyor. O arkadaş ne dedi biliyor musun? Ben de bilmiyorum ama algılamaya çalışıyorum. Diyor ki, bak burada diyor bağırıyor diyor. Burada diyor şunu söylüyor diyor. Bu neye benzer biliyor musun? Morse alfabesi gibi, ne bileyim biyografi gibi. Onların hiçbirisi boş değildir. Bunları bilmeden ezbere karıştırmayla ne bileyim modern, soyut olmaz. Bunların hepsini şeyini bilmek lazım. Beethoven'ın 9. senfonisinde de hayat hikayesini anlatıyor. Ama ne?
Ressam Mehmet Kanık'ın atölyesindeyiz. Yeni kanser tedavisinden çıkmış, yüz felci geçirmiş arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz. Aslında yakışıklı bir arkadaşımızdı ama işte <laughs> estağfurullah.
Maymuna benziyor.
Şimdi Mehmet Usta, benim anlayamadığım, biz haberciyiz, fazla anlayamıyoruz. Piyasada resimler var. Böyle çala fırça yapılmış resimler. Şimdi bu resimleri yapanlar diyorlar ki bu bizim sanatımız. Bunları yapanlar şu senin yapmış olduğun şu klasik resimleri yapabilir mi? Yani bunu yapması gerekmez mi? Sadece adam modern diye bir şeyler yapıyor ama klasik hiç resmi yok. Bu sanatçı mıdır? Bu sanat mıdır?
Evet. Şimdi tarihte örnekler vermeye kalkarsak bugün Picasso, Kandinsky, ne bileyim Matisse, bunların her ikisi klasiklere, yani Avrupa kültüründe sanat üzerine genelde bunlar klasikten başlamışlar. Klasiğinde zaten geleceğe soyut görülüyor. Öyle bir aşamaya geliyorlar ki Picasso'nun mavi devri, pembe devri var. Bunun gibi devir aşmaları lazım ki
Yani o Picasso moderni yapıyor ama klasiğini de yapıyor.
klasiği zaten yaptıktan sonra mavi devri dönemi. Sonra pembe dönemi, mavi döneme geçiyor. Kübizme geçiyor. Ondan sonra genelde bütün ressamlar, yani şu anda soyut ve modern çalışan, genelde soyut olarak çalışan ressamlar, yani bayağı ressam yok, aklıma şu an gelmiyor. Bunları çünkü ben klasikleri biliyorum, araştırdım. Bakıyorum ki klasiklerden dahi soyut kokuyor. Ya ben bunu ressam arkadaşlar konuşuyorum. Bu resimlerin gidişatı, bir ressamın gidişi soyuta doğru gidiyor. Bu aşama aşama gelir. Birdenbire resim yapıyorsa kalkıp da hemen soyut moderndir, çağ moderni kabul ediyor.
Soyuttan başlıyorsa olmaz.
Diyorsa modern olmaz. Olmaz. Yani bu yanlış bir anlam.
O sanatçı değildir.
Çünkü bunlar yani geliştirmesi için o kale çizgisi oraya, fırçası oraya götürüyor.
Evet. Bir de şeyi soralım.
Yani
Şimdi piyasada kanvas, dijital baskılar var. Bunların üzeri boya hileleriyle sanki elle yapılmış gibi gösteriliyor. Bu çok piyasada var. Sizin de durumunuzu etkiliyor. Dışarıdan baktın mı bu sanki yağlı boya gibi gözüküyor. Bunu nasıl anlarız? Yani bu resmen dolandırıcılık aslında. Yani bir fotoğrafı kanvas kumaş üzerine dijital bastırıp üzerine boya lekeleri koyup bu çok yaygın şu anda herhalde.
bugün genelde yapanlar çok. Yani ressamların aşağı yukarı bunu istifade ediyorlar ama şöyle bir, bunu ben de yaptım.
Ve bunlar sergilere de çıkarıyorlar bunları.
Şöyle yaptım. Hazır olması için acil olaraktan yaptım, üzerine çalışayım dedim ama bendeki şöyle bir şey var. Genel kapatıyorum. Birebir üzerine çalışıyorum. Zaman kaybından amaçlı yaptım ben. Zaman kaybı. Mesela tepegöz diye bir cihaz var. Tepegözden yansıtma sistemiyle yapılıyor, çizim yapılıyor. Burada ne oluyor? Kareleme sistemi de bir tekniktir. Bu ta Vermeer döneminde bile tepegöz vardı. Bu Albert Dürer döneminde bile vardı. Bunlar yapıyordu ama ilkel aletlerle yapıyorlardı. İstifade edilmiyor. Bir ressam tabii ki bunlardan teknolojiden istifade edecek. Ama bunu kalkıp da orijinal elden yapılmış bir şey zaten ben şöyle kabul etmiyorum. İnsan emeğini kıyamete kadar, teknolojide kadar gelisine gelirsin. Kesinlikle insan verdiği o nakkaşların vurmuş o çekiç darbesini, sesini duyuramazlar. Onlar sunidir, her zaman için plastiktir.
Onlar gün geldiği zaman kendini kusacak. Ve ben burada yapmış olduğum resimlerden bir tane metrelik resim var. Jiletin gibi söküldüğünü biliyorum. Çünkü o bir şeydir, kimyadır. O kimya hiçbir zaman bezden kalmaz. Bezden ne kadar şu anki bütünleşirse 5, 10, bilemedin 10 sene bile var.
Yani 3-5 sene, 5 sene ömrü var zaten. Yok.
Ama bugün bir ressam kalkıp da ama ister ki ölümsüz olsun resmi. Yani yüzlerce sene müzelerde kalsın ister. Ama bunlar ömrü insanlar yetmediği için onu anlayamıyorlar.
Bir de şey diyorum ben,
Ben bunu tespit ettiğim için yanaşmıyorum.
senin tuvallerinde orijinal bez kullanılıyor. Kanvas bez.
Şöyle bir durum oluyor.
Şimdi plastik bez kullandığı zaman
Plastik beze şöyle bir durum oluyor. Bu biz plastik beze de mecbur kalıyoruz. Mesela ben bir kanvasçıdan tuval istiyorum. Resim yapmışım mesela. O karşılığında bana tuval veriyor. Fakat o kişi kanvas bezi kullanmış bana gönderiyor. Ben de mecbur kalıyorum. Kanvas bezi üzerine yapıyorum. Ama ben kanvasın o kimyasının üzerine beyaz olaraktan orijinal üzerinden yağlı boya yapıştırdığım için benimkinde o kadar ömür kısa olan bir kavram yok. O kalıcı olur çünkü camdan tanıyamazsın. Fakat baskının yapmış olduğu tramın üzerine yaptığın zaman o bir jiletin gibi anlamına zamanı geldiği zaman o aynen böyle şey gibi bembeyaz tuval kalır.
o kimyasal boyalar, ama en doğrusu bunu kumaş üzerinde yapmak.
Kumaş üzerine kalır. Çünkü aslında en doğrusu keten üzerine yapmak. Tam keten üzerine. Hakiki resim aslında öyle olur yani. Ama keten bugün bir ressamın şu an günümüzde polyester karışımı, ne bileyim petrol karışımı, karışık kimya şeyler var.
Yani normal doğal tuval da tuval bezi de yok.
Ha, bunlar aynı zamanda resmi zamanla yağlı boyanın kıvamını ve kimyasını bozuyor. Bunlar da göz ardı edilmesin. Bugün resim alacağı zaman, bugün mesela ne bileyim bazı insanlar sanat danışmanları var ama ben bunları ne bileyim biraz eksik görüyorum. Çünkü bizden okuldan diplomaya alındığı zaman sanat danışmanlığı veyahut da sanatçı tarihçisi olaraktan kabul etmiyor. Çünkü tek okuldan diplomalı öyle olmaz. Bunun masterları var, etütleri var, araştırmaları var. Bugün enzimleri araştırması lazım, ekolları araştırması lazım, kimyalar mı var. Çünkü biz bunu dün de konuştuk bir arkadaşımla.
Bir de şey var, çok önemli mekanlarda, üniversitelerde, holdinglerin merkezlerinde resmen dijital baskı yağlı boyalar duvarlarda oluyor. Bu sanatçıya, yani bunlar onun sanatçıdan orijinalini almaları gerekirken gidip de öyle 30 liraya, 100 liraya, 150 liraya bir 10 bin liralık, 20 bin liralık bir tabloyu 100 lira.
Yüksek fiyatlar alıyorlar.
Yani şimdi bu ayıp değil mi? Bu
Bu şöyle bir şey savunuyorlar. O tarz insanlarla, yapan insanlarla da konuştuğum zaman şunu savunuyorlar. Önemli olan diyor, yapmak değil, ne yapmak istediğim, düşüncen önemlidir diyor. Ben düşüncemi satıyorum diyor.
yok, zenginlerin ressamlara, sanata, ülkedeki bu Türkiye'de sanattan para kazanmak çok zor.
Vallahi vitrinleri onların güzel olduğu zaman aynı bu şeye benzer yani
Sahtekarlık oluyor biraz yani.
onu hani desinler diye alanlar da çok bildiğim insanlar var. Benim yakınımda bugün yakın olaraktan ders verdiğim insanların aile kavramından alanlar da var. Örneğin bugün Filos'ta geldi.
Yani öyle isim vermeyelim de yani
Evet. Yok alan bir doktorun mesela arkadaşımın bir yerde mecbur kalıp aldığı şey de olmuş yüksek parayla. Şimdi ben bunlar kalkıp da resim anladığı diye aldıklarını zannetmiyorum. O bunun da atmosferdeki şeyin havasına girip öyle alanlar da var. O doğal olarak onlar da ondan istifade ediyorlar. Yoksa burada sanat değeri var diye bir kavramı bana istediği kadar söylesin.
millet tamam oldu.
Yani o zaman zaten onu gösterecek.
Teşekkür ederim.